Evet, gene başladık getire. Scooter is coming. Ne yapıyorsun dayı? Dayı çıldırmış amına. Ya bugün anlam ve önemi amına koyduğumun suları. Bugünün asıl önemi sular. Bıktık be kardeşim ya. Söylemeyin şu suları artık ya. Ya kafayı mı yediniz moruk ya? Ya su da söylemeyin ya. Adam 5 tane 5 litre söylüyor moruk ya. Ya kafama sıkacağım ya. Bir kere şu motorun canı ne abi ya? Şu motor yani, motor anladın mı? Bir sağ sol yapınca pufu atıyor senin üstünden ya. Ya yazıktır, günahtır amına koyayım. Bak şu bana bir şeyler iki tane falan damacana taşıyormuş amına koyayım. Lan yazık lan, yazık lan, bu motor lan amına koyayım. Motor bu motor, bunu taşımak o kadar zor ki. Geri başladık. Borçlar sağ olsun. Borç bitiyor mu ki amına koyayım? Bitmiyor işte. Bitmiyor borç. Bizi de bitiriyor. Borçlar borçlar. Yeni kask almamız lazım. Alamıyoruz. Tal gibi kask almaya çalış. 2-2,5 milyar kardeşim. Böyle bir saçmalık. Alışveriş yapıyoruz. 50-100 lira. En kötüsü. Yani 100 liraya kurtuluyorsan dua ediyorsun. Şükrediyorsun Allah. Allah'ım nasıl 100 liraya kurtuldum falan. Ya öyle bir şey olamaz. Şu an şu herhangi bir arabaya binmek lükslük. Herhangi bir arabaya binmek lükslük yani. Sıfır araba zaten imkansız. 200 milyar sıfır götü boklu arabaya ne demek ya? Ne demek ya? Şuradan geçer miyiz biz? Geçeriz kanka da şu Fulyans birazcık tekerini yarrak kürek park etmiş ama biz her türlü geçer amına koruz ortada. Hadi dayıko yürü. Yürü gidelim artık. Yürü gidelim aşks. Hadi aşks, yürü aşks. Ya beni bir sal, ben bir şuradan bir tüyeyim amına ya. Oo dayı dayı dayı. Ne koydum, bizi ezecek ya. Benim hatam aslında. Bunun yanına girmem benim hatam. Ya ben bıktım. Bak. Şey valla. Arabaya binmek lüks. Market alışverişi yapmak zor. Ulan şu yollar niye bu kadar zor? Bak bunu geç. Bu normal kasis, tamam adam koymuş. Şimdi göstereceğim birkaç örneğini. Bak buraları gene yarrak gibi asfalt kaygan.
Bak gene geçiyoruz bak. Yolların iğrençliğine bakar mısın abi? Bak bunlar en iyi hali. Bak, en iyi hali. En iyi hali. Yolda giderken titriyorum ya. Yolda giderken ağrıyor. Her yerim ağrıyor, tutuluyor ya. Dayı yürüsene dayı. Hayda. Aha bak bak bak. Çık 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 çık. Bak şu yolun bir gidişatına bir bak. Yolun etrafında logar kapağı var da ya, çevresi uçurum uçurum. Allah kahretsin böyle yolunda. Şeyinde. Bak. Bak normal düz yolda gidiyoruz ya. Başka bir şey yapmıyoruz abi. Düz yolda gidiyoruz, sekiyorum ya. Ya bari şu yolları yapın ya. Her şeyi siktir edin. Bari şu yollarımızı yapın. Ya her gün ben lanet okumaktan da bıktım. Lanet etmekten de bıktım. Şeyden de bıktım. Dayı sen ne yapıyorsun Tofaş? Bunlar sikiyor kanka. Burada durdurtturmuyorlar ya. Burada durdurtturmuyorlar ya. Bura nereymiş? Merak ettim. Orman Genel Müdürlüğü. Durdurmasınlar abi. Döneceğiz kardeş. Sakin aşkım. Tamam kral sensin. Sakin, kükreme oğlum. Kükreme gitme tamam. Lan koyayım ya. Küfür yok. Küfür yok. Şuradan bir dönüş atacağız kardeş. Abi yürüyeceğim, kafam ağrıdı, sıcaktan mıdır neydendir anlamadım. Ben de gideceğim, ben de gideceğim. Yeşil yandı. Oo, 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 ne yapıyorsun? Amına koydumun oğlu. Küfür yok, küfür yok. Küfür yok. Ah. Sesi duyuyor musun? Aa, kükürüyor. Aslan, aslan. Aslan, aslan. Ya hadi ya, hadi ya, hadi ya. Geleyim artık, biteyim ya. Reklamı geç tuşu yok mu arkadaşlar? Şu reklamlara geçsek daha gerçek hayata, sahte hayata geçiş yapsak. Telefonun şarjı bitti, evet. MDU'ya buradan giriş yapacağız. Evet kanka, ben de diyorum niye böyle mallaştı? Gene fazla geldik herhalde. Şuradan dönecektik. Of, MDU telefonun şarjı bitti. Hemen buraya gir babacık. Yapacağız şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım Cengiz. Çok hızlı motor. Hızlı hızlı damat ve gelinlere özel motor ama. One, one, one. Bak eğer sağ güvenlik varsa bak görün, bak bekliyorum bak. Zorda kalmadıkça bekliyorum bak. Gör beni, bak bana. Oo. Wow.
Kodumun taksicisi nereye geliyor? En hızlınız benim lan. Hızlı damadım oğlum ben. Bas. Bas. Bam bam. Bam bam. Bam. Bam bam. Hayda. Manyak mıdır nedir ya? Abi 36 tane su siparişi geldi şu an. Daha yine o kadar yakınlık yakınlık yakınlık. Bana mısın demedi. Çok mutluyum şu an. 36 tane su vereceğim için. İnşallah bahşiş alırım. Bir bahşiş umuduyla gidiyorum. Tek mal varlığım şu an bahşiş ya. Tek şey neydi lan? Tek motive kaynağım bahşiş. Bak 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 bak. Bak direksiyonu bırak. Bırakmadan atıyor yani. Elim şöyle sallanıyor. Düşün yani. O derece şu an kötü durumdayız. Buradan dönüyor olabilir miyiz? Buradan olamayız. Burası sitenin ama herhalde. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Küfür küfür böyle. Saçma salak buradan döneceğiz. Selamun aleyküm abiler. Ben düzgünce ne geçeceğim, tamam mı? Hiçbir sıkıntı yaşamayalım lütfen. Normal gideceğim ben. Hayır. Saçmalamayın. Aferin cicilerime. Sikeceğim hedefini, sikiyorlardı bizi. Getir özel koku sıkmış kanka bu şeylere, motorlara. Hiçbir köpek saldırmıyor. Tabii canım. Net gene neredeyiz oğlum? Bıktım, bu adam nereye sipariş etti kardeşim? Yokluğa mı sipariş ettin ya? Bıktım ya. Tam aşağı ineceğim, bir bulamayayım orada. Ama var ya yıktım seni. Yandırdın kalbimi emam. Hadi gidelim. Man. Minadora Erkon. Sor bakayım anneme. Hızlı gelin sever mi? Ne var? Ne var? Ne var? Ne bakıyorsun? <laughs> Sikmezler inşallah bizi demişler. Bu da gidişin bir de dönüşü var moruk. Sen hiç bunları düşünmüyorsun da buralar nereler kanka? Ya buralar nereler ya? No 20 diyor kanka. Yürü bak bakayım. Sağa dönün, hedefim sağdadır. A1 blok no 36 diyor. Burası neymiş? Buranın ne olduğu belli bile değil. Tık. Ben hadi gidelim. Hadi oğlum. Ya kanka bak sen beni bazen delirtiyorsun motor. Motor.
La gitti la o. Ben de bu bir yeri biliyordur diye şey yaptım. C diyor. Lan. Dur şimdi dönüşümüzü yapıyoruz. Köpekler bizi yemezse çok güzel. Şurada bir yerde bir tane köpek vardı. Neredeydi o aşko? Aşko yer değiştirmiş herhalde. Mekan değişikliği yapmıştı. Ana buradalardı işte, bunlar büyük köpekler. Evet, merhaba, saygılar abi, saygılar. Saygılar. Her yer köpek. Vın vın. Yine çok iyiyiz. Oğlum bitti bitti artık, sırtım bitti, sal sal. Sal bizi artık, sal. Evet, niye salmıyor? Ayda. Işık bizi bozdu kardeşim. Dayı yürü. Hop. Allah Allah. Düşünsene geliyorsun 80-90 yaşına. Ama götten bacak gelmiş 20 yaşına. Sen ne taşak geçiyorsun buna? Ne ağrına gider la insanın. Bir daha yapmayacağım. Şuradan geçer miyiz? Geçtik. Ama sürttük. Amına koyayım. Ayaklaştı lan. Lan ayakla gir içeri. Ha, şimdi hatırladım. Dayı ne yapıyorsunuz?
Sağa dönün.
Ya abi biri sipariş vermiş. Demiş ki zile basılmasın. Kapıya bırakılsın sipariş. Beni aramayın.
50 metre sonra döner kavşaktan üçüncü çıkışa gidin.
1, 2, 3 sola döneceğiz. Beni aramayın. Kesinlikle. Şuna bir bakalım, sonra rahatlayalım. Buradan nereye? Öğretmenler Caddesi'ne. Beni aramayın demiş. Kapı ziline de kesinlikle basılmasın. Beni ararsanız direkt şikayet edeceğim size. Aramayın da zile de basmayın. Lan ne yapak? Uçarak mı getirelim? Neyiz biz lan? Neyse, delirtti bizi iyicene. Aradım direkt müşteri temsilcisini. Dedim ben buna sipariş götürmem dedim. Dedim ben buna sipariş falan götürmem dedim. İptal et dedim siparişimi.
500 metre sonra sağa dönün.
Yani o kadar iğrenç, saçma sapan insan var ki anlatamam ya. Lan nasıl getireyim? Uçayım mı katına? Ne yapayım? Kapıyı nasıl açayım? Müşteriyi aradım. İlk başta müşteriyle konuştum. Hani dedim acaba dedim nasıl şey yapmamı bekliyorsunuz? Nasıl yukarı çıkartmamı? Başkasının ziline basamıyor musun sen? Siz gene niye beni aradınız falan filan. Ya dedim ki başkası sizce ister mi böyle bir şey? Ya kadın diyor ki benim zilime basmayın, beni de aramayın diyor. Ama başkasının ziline bastırıyor. Hani kapıdan herhangi birinin ziline bas, açsınlar. Sen de kapıya bırak. Oldu amına koyayım. Oldu dalayarak. Başka? Bir de dom alalım sik istiyorsan.